Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili altıncı sınıflarım. Bugün sizlerle Türkçe ders kitabımız Öyle Denmez metninin, e, Hacivat ve Karagöz metninin tiyatrosunun etkinliklerini birlikte yapacağız. Hazırlık sorularımız var. Düşünelim tartışalım sorularımız var. Birincisi, zengin kültüre sahibiz cümlesiyle ne anlatılıyor diye soruyor. Ülkemiz kültürel çeşitlilik, tarih, sanat, gelenekler ve diğer kültürel unsurlar arasından zengin bir geçmişe sahip olduğunu ifade ediyor bu cümle. Çünkü çok eski ve çok fazla devlete ev sahipliği yapmış kadim bir ülkeyiz. Yani çok eski bir ülkeyiz. İkinci soruda öğrendiğiniz tekerleme ve bilmeceler demiş. Bunları sizler her yerden bulabilirsiniz sevgili öğrencilerim. Mavi atlas, arşın yetmez, makas kesmez, terzi biçmez. Bakın nedir? Gökyüzü, üstü çayır biçilir, altı çeşme içilir. Bunlar klasik sorulardır. Koyun, küçücük fıçıcık, içi dolu turşucuk, limon. Bunları seviyorum. Bunlar çok eskiden beri bizlerin öğrencilere sorduğu te- e, tekerleme yani bilmeceler. Tekerleme örneklerine geldiğinde bunlar da çok meşhurdur. Şu köşe yaz köşesi, şu köşe kış köşesi, ortada su şişesi. Bunları söylemek zordur. üç tas has hoşaf, kırk küp, kırkının da kulbu kırık küp. Bunların üçünü hakikaten bizler sürekli özellikle konuşma gelişimi için, dilli dolanan öğrenciler için çok fazla kullanırdık. Deyimler ve atasözleriyle ilgili sesli sinema oynayınız. Bunu lütfen sınıfta öğretmenimizle yapacağız. Buradan yapamayız. dört. Karagöz ve Hacivat hakkında neler biliyorsunuz? Buraya yazdım sevgili öğrencilerim. Karagöz ve Hacivat geleneksel Türk gölge oyunu karakterleridir. Bu karakterler geleneksel Türk kültüründe halk oyunları ve gösterileri sırasında kullanılan deri perde üzerine oynanan bir gölge oyunu olan Karagöz oyununun başlıca karakterleridir. beş. Nezaket nedir? Nazik insan nasıl olur diye söylüyor. Nezaket başkalarına karşı saygılı, nazik ve düşünceli davranma şeklidir. Nazik olmak sosyal ilişkilerde olumlu bir etki bırakmanın yanı sıra hoşgörü, anlayış ve saygının bir göstergesidir. Nazik insan düşünceli, bencil olmayan, hata edince özür dileyen, teşekkür eden, aşırıya kaçmayan insandır. Basit bir şekilde yazdım. Sizler de zaten bunlara katılacaksınızdır. Evet, metni okuyunuz diye söylüyor. Metin çok uzun, etkinlikleri de çok uzun öğrencilerim. Lütfen sizler okuyun ve etkinliklerine birlikte geçelim. Hakikaten çok uzun. Metinleri de çok fazla. Yani en uzun metinlerden birisi belki de etkinlikleri. Aşağıdaki cümlelerde altı çizili deyimlerin hangi anlamda kullanıldıklarını belirleyiniz diye söylüyor. Güle güle oturunuz. Bakın şu kısma baktığımızda Allah evinizde huzurla oturmayı nasip etsin. Yani kavgasız, gürültüsüz kastediyor. İçinde hiç eksik olmayınız derken de bakın. Niye içinden eksik olmayacaksınız? Yani uzun ömürleriniz olsun. Allah sağlıklı uzun ömürler versin ki bu evin içinden hiç eksik olmayın demek istiyor. İstediği okula kaydolunca ağzı kulaklarına vardı. Bakın bu da ne demek sevgili öğrencilerim? Çok sevinmek, mutlu olmak anlamında kullanılmıştır.
Evet, metinle ilgili sorularımız var şimdi sevgili öğrencilerim. Karagöz ve Hacivat arasındaki problem nedir diye soruyor. Karagöz'ün olayları özellikle kelimeleri yanlış anlaması ve Hacivat'a kaba davranmasıdır. Zaten Karagöz'ün özelliği bu. iki. Hacivat, pardon Karagöz Hacivat'a nasıl davranmaktadır? Doğrusu nasıl olmalıdır diyor. Kaba ve kırıcı davranmaktadır. Daha anlayışlı ve kibar olmalıdır diyebilirsiniz. üç. Çevrenize Karagöz'e ve Hacivat'a benzeyen insanlar var mı? Başkalarına nasıl davranıyorlar demiş. Evet var. Bazı insanlar çok kaba ve bencil. Bazıları da eğitimli ve zarif insanlar, çabuk üzülüyorlar diye yazabilirsiniz. dört. Karagöz ile Hacivat'ın karakter özellikleri. Yani Karagöz daha böyle eğitimsiz ve kabadır. Bencildir biraz da. Hacivat daha eğitimli ve kibardır ve düşüncelidir yazabilirsiniz. beş. Peki ya siz Karagöz mü Hacivat mısınız diye soruyor. Ben Hacivat'ım daha çok diyebilirsiniz. İnsanlara karşı kibar ve düşünceli davranırım. Onları kırmamaya özen gösteririm. İnşallah böylesinizdir. Sizin adınıza ben böyle olumlu olarak düşündüm. Şimdi sevgili öğrencilerim, doğru yanlış etkinliğimiz var. Metnin içeriğiyle başlığı evet uyumludur. Hacivat'la Karagöz'den bahsediyor zaten sevgili öğrencilerim. Buna doğrudur diye e, yaparsınız. Metnin zaten içeriği de bununla e, alakalı sevgili öğrencilerim. Karagöz ve Hacivat yanlış anlamadan kaynaklanan iletişim problemleri. Evet zaten e, bu gölge oyunun amacı bu zaten. Doğru yerde doğru kelimeleri kullanmak insanlarla iletişim problemleri yaşamamızı önler. Evet doğru söylüyor. Yeni bir eşya alan arkadaşımıza geçmiş olsun mu deriz? Hayır değil mi? Yeni bir eşya alan arkadaşımıza mesela ne dersiniz? Güle güle mesela giy diyebilirsiniz değil mi? Veyahut da üstünde paralansın e, gibi ifadeler kullanıyorlar ama en uygunu güle güle kullan, güle güle giy diyebilirsiniz. Çalışırken gördüğümüz birine kolay gelsin deriz. Evet bu doğru bir ifadedir. Sabah karşılaştığımız kişilere günaydın deriz. Evet. Yemek yiyen bir tanıdığımızı gördüğümüzde iyi akşamlar diye değil. Ne diye söyleriz sevgili öğrencilerim? Afiyet olsun diye söyleriz. Yeni bir giysi almış arkadaşımıza da afiyet olsun diye e, değil sevgili öğrencilerim. Yine güle güle giy diye söyleyebilirsin. Bakın yukarıda e, yeni bir eşya alan demiş. Pardon, buraya o zaman güle güle kullan diye söylersiniz. Yeni eşya alan, elbise alan birisine de güle güle e, giy diye söylersin. Veya üzerinde eskisin, uzun yıllar giy anlamında bu şekilde söylenebilir. Karagöz ve Hacivat'ın özelliklerini sormuş sevgili öğrencilerim. Uzun uzun soruları okumayalım. Karagöz'ü yukarıda söyledik, kabadır, bencildir, eğitimsizdir ve biraz da sinirlidir. Hacivat bunun tam aksine biraz daha eğitimlidir, kibar davranır, düşüncelidir ve sakin davranır sevgili öğrencilerim. Evet, burada hangi sanat dalları olduklarını yazın diye söylemiş. Bakın bu Ebru sanatıdır. Boyanın üzerinde değil mi? Bakın e, bu şekilde çizgiler oluşturarak semboller, şekiller ortaya çıkar. Bu da e, Çini sanatı, çok eski sanatlardan bir tanesidir. Kütahya bölgemizde, Çanakkale bölgemizde, e, Bursa'nın bölgelerinde nedir? Çok meşhurdur sevgili öğrenciler.
Evet, hat sanatı. Evet, Osmanlı zamanından beri kalma değil mi? Hatta daha eskilerden. Evet, minyatür sanatı da bu şekilde resim yapma sanatlarından bir tanesi. Görsellerde neler var? Yorumlayın diye söylemiş. Bakın burada bir e, gofret, bisküvi ne olduğu önemli değil. Dört parçaya paylaşan insanlar görüyorsunuz. Yani bizim buranın teması paylaşmaktan bahsediyor. Birlik olmak ve birbirimize yardımcı olmak görselden anlaşılıyor. Bu resimde sevgili öğrencilerim, bakın burada yaya geçidinden geçen bir e, kadın görüyorsunuz. Bakın burada da e, kurallara uyup duran araçlar görüyorsunuz. Kurallara uymak üzerinde durulmuş. Kurallar toplumda düzeni sağlar diyebilirsiniz. Evet, burada bakın ne var sevgili öğrencilerim? E, bir kız çocuğunun bir hayvana e, sevgi gösterisini görüyorsunuz. Yani kediye hayvanları sevmek ve onları korumak temalı diye yazabilirsiniz. Evet, burada da üzülen bir arkadaşın bakın sarılmış birisini görüyorsunuz. Zor günlerinde insanların birbirlerine destek olmaları anlatılıyor diyebilirsiniz. Burada yaşlı birisine yardımcı olmayı görüyorsunuz. Büyüklerimize, yaşlılarımıza yardımcı olmalıyız. Onlara saygılı olmalıyız mesajı verilmiş sevgili öğrencilerim. Burada M atlatılmış. Burada da bakın e, spor müsabakasında bakın karşılıklı e, değil mi? E, mücadele eden bakın özellikle ünlü kulüplerin birbirlerine ne kadar kardeşçe tokalaştıklarını görüyorsunuz. Sporun dostluk ve kardeşlik içermesi gerektiğini veya sadece spor demenize de gerek yok. Burada mücadelelerde, oyunlarda birbirimize karşı saygılı olmalıyız. Dostluk ve kardeşlik içerisinde etkinlik ve faaliyetlerde bulunmalıyız gibi ifadeler yazabilirsiniz. Burada bakın bir afiş var sevgili öğrencilerim. Afiş üzerinden sorular var. Bu afişin amacı nedir diye söylüyor. Haydi çocuklar Hacivat Karagöz gölge oyununa. Yani Hacivat Karagöz oyununa bir davet var değil mi? İki. Afişteki duyuruyu kim yapıyor? Bakın burada görüyorsunuz. Gördes Belediyesi yapıyor. Üç. Bu duyuruyu eğer biz yapmış olsaydık nasıl yapardık? Sevgili öğrencilerim, bu biraz eski bir yöntem değil mi? Biz ne yaparız artık? Sosyal medya üzerinden. Özellikle çok kullanılan sosyal medya hesapları var. Hepiniz biliyorsunuz. Burada ismini söylemeyelim. Oralardan bunların resimlerini paylaşırdık. Cep telefonlarına mesaj atardık. Cep telefonlarında zaten özellikle mesajlaşma, resim paylaşma uygulaması çok meşhur. Hepiniz biliyorsunuz. Büyük bir ihtimal e, sizler bunları yazın. Ben burada söyleyemiyorum. dört. Duyuruda neden tarih yazılmış? Çünkü sevgili öğrencim bakın bu saatte yapılan bir gösteri. Yani bir saat sonra geldiğinizde gösteri bitmiş olabilir. Ne diyebilirsiniz? Gösteri o gün ve o saatle sınırlıdır yazabilirsiniz. beş. Bu tür bir etkinliğin ücretsiz yapılmasını nasıl değerlendiriyorsunuz? Çok anlamlı buluyorum. Çok güzel olmuş. Milli oyunlarımıza katılım artar veya geleneksel oyunlar yazabilirsiniz. Ben buraya milli yazdım. Evet, geleneksel e, oyunlarımıza katılım artar. Tanıtımı yapılır ve oyunlar unutulmaz diyebilirsiniz. altı.
Afişi hazırlayan yazının rengini ve büyüklüğünü farklılaştırarak görselde dikkat unsuru amacı doğrultusunda kullanmış. Afişte en çok dikkat çeken ne? Bakın burada dikkat çekici bir ücretsiz ifadesi var. Sevgilerim, bir de şurada bakın siyah tam ortaya yazmış ikramlar var değil mi? Pamuk şekeri ve Osmanlı macunu. Ücretsiz olması ve ikramlar dikkat çekiyor diyebilirsiniz. Eğer bir belediye başkanı olsaydınız, kültürünüzü tanıtmak adına başka ne tür etkinlikler yapardınız? <coughs> Yaptığınız etkinliklerin duyurularında nasıl bir yol izlerdiniz? Etkinliklerin birinin duyuru metni yazın demiş. Özellikle okullarda tüm çocuklar okullarda olduğu için sevgili öğrencilerim, oralarda ücretsiz gösteriler düzenlerdim. Belediye bahçelerinde ve milli parklarda özellikle yazları açık havada etkinlikler yapardım. Geleneksel oyunlarla ilgili ailelere ve çocuklara ödül verecek yarışmalar yapardım. Örnek yaptım bakın. Haydi aileler, kültürümüzü tanıtan afiş yarışmasına sizler de katılın ve otuz bin liranın sahibi olun gibi mesela. Evet, burada yankı hikayemiz var, okuyalım. Bir adam ve oğlu ormanda yürüyüş yapıyorlarken birden oğlan takılıp düşüyor ve canı yanıp ah diye bağırıyor. İleride bir dağın tepesinden ah diye bir ses duyuyor ve şaşırıyor. Merak ediyor ve sen kimsin diye bağırıyor. Aldığı cevap sen kimsin oluyor. Aldığı cevaba kızıp sen bir korkaksın diye bağırıyor. Dağdan gelen ses sen bir korkaksın diye cevap veriyor. Çocuk babasına dönüp baba ne oluyor böyle diye soruyor. Oğlum diyor adam, dinle ve öğren ve dağa dönüp sana hayranım diye bağırıyor. Gelen cevap sana hayranım oluyor. Baba tekrar bağırıyor. Sen muhteşemsin. Gelen cevap sen muhteşemsin. Oğlan çok şaşırıyor ve halen ne olduğunu anlayamıyor. Babası açıklamasını yapıyor. İnsanlar buna yankı derler ama aslında bu yaşamdır. Yaşam daima sana verdiklerini geri verir. Yaşam yaptığımız davranışların aynasıdır. Daha fazla sevgi istediğin zaman daha çok sev. Daha fazla şefkat istediğinde daha şefkatli ol. Saygı istiyorsan insanlara daha çok saygı duy. İnsanların sabırlı olmasını istiyorsan sen de daha sabırlı olmayı öğren. Bu kural yaşamımızın bir parçasıdır. Her kesiti için geçerlidir. Yaşam bir tesadüf değil, yaptıklarımızın aynada bir yansımasıdır. Hikayenin, hikayede tamamı büyük harflerle yazılı bölümler ne anlatıyor sevgili öğrencilerim? Burada yapılan şeyin karşılığını almaya vurgu yapmak için büyük harflerle yazılmış. Bakın bunların hepsi söylediği şeyler karşıdan yankı yapan kelimeler değil mi? İki. Hikayenin iletisi, ana düşüncesi nedir? Kendimiz çevremize nasıl davranırsak aynı şekilde karşılığını görürüz diyebilirsiniz. Üç. Hikayede çelişen ifadeler var mı? Yok sevgili öğrencilerim. Başından sonuna kadar e, ne yaparsak karşılığını görürüz e, mahiyetinde, anlamında e, cümleler kullanılmış. Aşağıdaki görseli yankı hikayesinden anladıklarımıza bağdaştırarak yorumlayınız. Şimdi bakın sevgili resme baktığımızda burada zaten kendisi mutlu, hayata karşı olumlu, e, bakın giyimiyle kuşamıyla iradeli birisini görüyorsunuz değil mi sevgili öğrencilerim? Aynaya bakan kişinin yansımasıdır aslında. Hayata gülümseyen, gayret eden, çalışan birisinin sonunda karşılığını mutlu ve zafer kazanmış biri olarak görmesi diyebilirsiniz.
Öyle denmez metninde hangi cümlelerin sonuna ünlem işareti konulmuştur? Ünlem kullanılan cümleleri yazın diye söylemiş. Bakın çok uzun sevgili öğrencim. Hepsini buraya özet olarak yazdım. Akşam şerifler hayır olsun. Aman efendim her ne hal ise gibi başlayan bakın. Burada durdurun videoyu lütfen, tek tek yazın. Hepsini tek tek okumayalım. Şaşma, anımsama, sevinme, üzülme, kızma, acıma gibi ifadeler içeren ünlemler hangileri? Aman efendim her ne hal ise, güle güle başında paralansın. Ha aferin işte öyle demeli ya gibi bakın bunların hepsi e, sevinme, üzülme, anımsama, güle güle oturunuz. Bakın burada ne yapıyor sevgili öğrencilerim? Eksik olmayınız. Ha memnun oldum efendim memnun. Hay terbiyesiz hay. Bakın buralar hepsi şaşma, anımsama, sevinme, üzülme, kızma, acıma içeren ifadeler. Özlem, istek, acıma, üzüntü olan bakın inşallah efendim yakında bir sebep olur da çıkarır siz merak etmeyin derken üzülüyor, temennilerde bulunuyor değil mi? İnşallah şifa bulursunuz. Hitap ve seslenme, akşam şerifler hayır olsun seslenme var bakın. Maymun değil memnun. Burada ne yapıyor? Kabul etmiyor, reddediyor, düzeltiyor. Bunları örnek olarak yazabilirsiniz sevgili öğrenciler. Okuduğunuz hikayeden hareketle aynı konu ve ana düşünce. Yani konu ve ana düşüncemiz ne sevgili öğrencilerim? Buradan bizim çıkaracağımız hayata karşı nasıl davranırsak sevgili öğrencilerim, e, hayatta bize onu geri verir mahiyetinde bir hikaye oluşturmamızı istiyor. Olayımı ben şöyle örgütledim. Örgüsü şöyle. Yardımsever bir kız olan Elif'in yaşlı bir teyzeye yardımcı olması ve yapılan iyiliğin karşılığını alması. Zaman bir zamanlar diye, yani belirli bir zaman yok. Küçük bir kasaba, Elif yaşlı teyze. İkisi var hikayemin varlık kadrosunda. Hikayemi bakın buraya yazdım. Bir zamanlar küçük bir kasabada yaşayan genç bir kız varmış. Adı Elif'ti. Elif her zaman etrafındaki insanlara yardım etmeye, sevgi ve iyilikle yaklaşmaya özen gösterirdi. Bir gün kasabanın yaşlı bir kadınıyla tanıştı. Kadın yalnız yaşamaktan sıkılmış, biraz da yardıma ihtiyacı olduğunu söylemişti. Elif hemen yardım etmeye karar verdi. Her gün yaşlı kadının evine gidip onun için alışveriş yapar, bahçesine bakar ve zamanını onunla geçirirdi. Elif'in samimiyeti ve yardımseverliği yaşlı kadının yüzünde tebessümleri çoğalttı. Bir gün yaşlı kadın Elif'e küçük bir kutu verdi. Kutunun içinde eski bir kolye vardı. Kadın, bu kolyeyi senin için sakladım. Zamanında iş, senin güzel kalbin ve yardımseverliğin için bir teşekkür dedi. Elif kolyeyi alırken sadece fiziksel bir şey değil, aynı zamanda içten gelen bir mutluluk duygusuyla da ödüllendirilmişti. Kasabada Elif'in iyilikleri yayılmaya başladı. İnsanlar Elif'in ne kadar yardımsever olduğunu gördükçe ona saygı duymaya ve kendi yaşamlarında da iyilikleri paylaşmaya başladılar. Elif'in karşılık olarak aldığı şey sadece bir kolye değil, aynı zamanda etrafındaki insanların sevgisi ve saygısıydı. Bu hikaye başkalarına yardım etmek ve sevgiyle yaklaşmak gibi pozitif davranışların insanın çevresinde olumlu bir etki yaratmasını ve bu davranışların karşılıklarını almasını anlatıyor. Elif'in basit iyilikleri yaşlı kadının kolyesiyle ödüllendirilmekle kalmamış, aynı zamanda kasabadaki insanlar arasında bir dayanışma ve sevgi atmosferi oluşturmuştu. Şurasını yazmayın. Hani öğretmen hikayenin teması nedir derse açıklarsınız. Buradan şuraya kadar yazabilirsiniz sevgili öğrencilerim. Hikayemize başlık olarak Elif'in iyiliği, iyilikleri yazabilirsiniz sevgili öğrencilerim. Elif ve yaşlı kadın yazabilirsiniz. Sizler bilirsiniz. Evet, sonraki metne hazırlık. Nasrettin Hoca ve Akşam Akşehir hakkında bilgi diye söylüyor. Nasrettin Hoca Türk halk hikayelerinde, fıkralarda ve mizahi anlatılarda sıkça karşımıza çıkan ünlü bir mizahi karakterdir. Asıl adı Nasrettin Mahmut'tur ve on üçüncü yüzyılın sonlarına doğru Anadolu'da yaşamıştır. Nasrettin Hoca'nın hayatı ve hikayeleriyle ilgili çok sayıda versiyon bulmaktadır. Bu hikayelerin bazıları gerçek yaşam öyküsünden türemiştir. Bazıları ise zaman içerisinde efsaneleşmiştir. Akşehir'e gelince sevgili öğrencilerim, Nasrettin Hoca'nın yaşadığı ve gömüldüğü yer olarak bilinir. Akşehir Konya iline bağlı bir ilçedir ve tarihi geçmişi oldukça zengindir. Nasrettin Hoca'nın türbesi Akşehir'de ziyaretçilerin uğrak noktalarından biridir. Ayrıca Nasrettin Hoca'nın yaşadığı evin restorasyonu da yapılarak müze olarak ziyarete açılmıştır gibi kısa bir bilgi verdim. Sizler de bunu yazarsınız sevgili öğrencilerim. Uzun bir etkinlik sevgili öğrencilerim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen hangi sayfaları istiyorsanız yazın. Ben sizler için hazırlarım biliyorsunuz. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.